Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde üretilen domatesler kurutularak yurt dışına ihraç ediliyor.
Şanlıurfa ve Diyarbakır sınırları arasında bulunan sönmüş volkanik dağ olan Karacadağ'ın verimli arazileri yüzlerce ailenin geçim kaynağı oldu. Sert coğrafi yapısı ve kara taşlarıyla bilinen Karacadağ, son zamanlarda bilinçli tarım politikalarıyla bölgenin ekonomisine katkı sağlıyor. Nisan ayında ekilen domateslerin hasadıyla birlikte Karacadağ kurutulmak için serilen domateslerle kırmızıya büründü. İşçiler tarafından toplanan ve ikiye bölünerek tuzlanan, daha sonra beyaz örtüler üzerinde elli derecelik güneş sıcaklığına bırakılan domatesler kuruduktan sonra torbalara konularak İzmir'e, oradan da başta Amerika olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesine ihraç ediliyor.
İzmir'den buharatla yıkanıyor. Yıkandıktan sonra paketleme yapıyor. Amerika veya Fransa, İngiltere, yani yurt dışına gönderiyorlar. Ee, burada mesela beş yüz kişi çalışıyor. Sadece bu sergide, Diyarbakır'a değil, sadece bu sergide beş yüz kişi çalışıyor. Tarladaki sergide beraber olanları. İkisi yani beş yüz kişi çalışıyor. Herkes emeğinin karşılığını alıyor.
Sabahın ilk ışıklarında tarlalara giden işçiler kırk elli derece güneş sıcaklığında akşam güneş batımına kadar çalışıyor. Kasa fiyatıyla ücret alan ve günde ortalama yüz kasa domates parçalayan işçiler uzağa gitmeden kendi memleketlerinde çalıştıkları için mutlu.
Valla sabah erkenden geliyoruz, saat dört, dört buçuk öyle. Akşam saat sekizde gidiyoruz. E, ne yapayım, zordur. Güneş, güneşin altında çalışıyoruz.